Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google haritalarda rota nasıl indirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Ee, Google haritalarda oluşturduğunuz rotayı kolaylıkla çevrim dışı olarak kullanmak için indirme yapabilirsiniz. Bu indirmeyi yapmak için öncelikle rotayı oluşturuyorsunuz. Rotayı oluşturduktan sonra e, Google Haritalar uygulamasında e, uygulamayı açıp rotayı oluşturduktan sonra indir ikonuna tıklamanız gerekiyor. Oluşturduğunuz rotayı varış yani başlangıç ve bitiş noktasını e, seçtikten sonra oluşturduğunuz rotayı e, kolaylıkla e, indirebilir. Bunun için ise rotayı bulduktan sonra üç yani üç seçenekli simgeye tıklayıp buradan rotayı rota seçenekleri bölümünden kolaylıkla indirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.